Yeni Müslüman olmuş Hint diyarından dört arkadaş bir mescide namaz kılmak için girmişlerdi. Her biri niyet edip tekbir getirdi, kendi noksanlarının, hatalarının idrakinde huşu ile namaza başladılar. Bu sırada caminin müezzini içeri girdi. Namaz kılanlardan biri kendisinin namazda olduğunu unutarak
Ey müezzin, ezan okudun mu yoksa daha vakit var mı?
dedi. Öbürü namaz içinde olduğu halde
Sus be kardeşim, konuştun namazın bozuldu.
diye söylendi. Üçüncü kişi de ikincisine
Yahu kardeşim, ona ne kusur buluyorsun? Sen de namazda konuştun. Sen kendine bak, öğüdü kendine ver.
diye çıkıştı. Dördüncüsü de üçüne birden dedi ki,
Allah'a hamdolsun ki üçünüz gibi ben kuyuya düşmedim. Yani ben de sizin gibi namazda konuşarak namazımı bozmadım.
böylece dördünün de namazı bozuldu. Şunun bunun ayıbını hevesle görüp söyleyenler, ayıplı kişilerden daha çok hatalara düşüp yol kaybederler. Bir kimse birisinin kusurunu görüp söylese, o kusuru kendisi satın almış olur.